Okul falan filan, böyle ateş seslerine genelde böyle bir düzen içerisinde ilerliyorum aslında. Kapılar açık, buralar dolu. Bu güzel haber. En sevdiğim. Yakın, sağımda beni arıyor. Oy! Hayır, ne yapıyorsun? Bu ne lan? Ya oğlum bu ne? Ölüm tekrarını izleyeceğim. Bak cidden merak ediyorum ya. Hani <laughs>
Abi o zaman McLaren'dan belliydi amına koyayım, haberin olsun.
Aşkım.
Ne?
Biz buradayız.
Ne? Gördün mü?
Abi motor o kadar güzel ki abi canımıza zarar bile gelmiyor yani.
Emir gördün mü, havadaydı ama. Uçtu uçtu, motor uçuyor ya. Bir daha. Nasıl oldu bu? Nereden geçtik tam Emir? Dur.
Ha, köprünün karşısındaydı ya. Oradan attı ha. Adamlar kurulmuş biliyor musun Memo? Tam döndüm. Bak şu silah sesi gelmedi ya.
Allah.
Ne? Eyvallah.
Var ya. Var ya.
Memo.
Böyle bir okunma şekli yok.
Ne oluyor lan?
Serkan abi var ya, kuvvetli üflemiş.
Eyvallah beyler. Bomba atıyorum. Bu şanssızlığı.
Allah rızası için çıkın ortaya. Oo, araç.
O bu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Oo, düşman. Nasıl? What? Ne? Nasıl ya? E adam nerede? Ad ne? Ad, ad ne? Adam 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 nerede? Lan adam nerede? Ne yaptın oğlum? Lan nereye gittin? Alagavat. Oğlum bu adam nereye gitti? Oğlum adama bir tane bomba attım. Adam sihirbazlık gösterisi yapar gibi önümden kayboldu lan.
Tam çıkıyordum abi. Nasıl yerim ya?
Kanka bura patlamıyor, bura patlamıyor.
Ee, nasıl olacak? Adam aşağıda kaldı bence.
Nasıl Patlamıyor ya.
Bence değil abi.
Patlıyor ki.
Aa, o hayır hayır orası patlamıyor.
Bir şey var. YouTube'dan betera.
Aa, Aa bak bak bak.
Derinlikleri bilmiyor.
Yere yat, yere yat kanka. Herkes yere yatsın. Lan dur dur dur. Yere yat, yere yat. Yere yat. Dürbün aç. C T L'ye bas.
Ee, bastım evet.
Yere bak, en yere bak. Dürbün aç, C T L'ye bas.
Nasıl, ne olacak?
C T L diyorum, C'ye bas, C'ye bas.
Ne oldu? Bir şey olmadı.
Çocuk nerede? Yerin altını görüyorum kanka.
Aa. Lan ne oldu bana?
Lan!
Lan! Hadi be!
Nasıl oldu?
Hayalimiz vardı. Kit basacaktık.
Hadi be! Kapışacaktık da onunla ya.
Nasıl öldü ya?
Kanka o duvarın arkasında kaldı muhtemelen, geçemedi oradan yüzerek.
Aha! Shotgun! Shotgun sıktı bana. Bulat bu ne? Bu ne oğlum? Lan ben sıkmıyorum, mal mısın sen?
Aa, dur dur pardon abi. E, kim bastı? Kim lan bu?
Lan adam yerde yerde böcek olmuş. Pa tava vurman lazım, tava. Tava. İyi, aha bebeğimsin ya. Oğlum vallahi aklım çalıştı gene. Şerefsize bak. Oha.
Ne var lan bunda?
Alabiliyor herhalde oradan da füzesini. Aa.
Ne? Bir saniye Barış abi, bir saniye.
Ne oluyor bana? Bana bir şey oldu. Aa! Shift'le giderken böyle gidiyorum.
Oha! Abi bir de benim kaydımdan baksam buna.
<laughs>
Bana doğru gelsene bir, bana doğru gelsene bir.
Arkadaşlar yalnız şu an şöyle bir sorunumuz var. Platform on dört saniye içinde yok olacak. Kendi kendini imha edecek ve boşluğa düşeceğiz. O yüzden bu adımı hemen bitirmem lazım. Şurada son altı saniye. beş, dört, üç, iki, bir. Abi bu nasıl bir ikili ya? Taşıyıcı filminde falan da yok böyle şeyler abi. Taşıyıcı filmi yanında hikaye kaldı. İnanılmaz ya. Aldığım en enteresan killerden biriydi.
İkisini basıp oynayalım mı? Enerji zamanı geldi mi sizce?
Bastım ben.
Abi evet evet.
İkisini
Ben de basacağım.
Ener enerji de iç. Boost da için abi. Ha boost fulleniyor lan zaten. Tamam. Abi bir de bug'a giriyor ilk. Abi bunu var ya fight içinde sakın basmayın. Şu an bug'a girdim ben.
Şu aslında önümüzü çıkartmayabiliriz
Hassikome. Alihan şey çok yavaş yürüyorum. Bu bug nasıl düzeliyor?
Ne oldu?
Ki zıpla yere yat.
Çok yavaş yürüyorum. Bak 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 bak. Tipime bakın. Ne yapacağım?
Bu biraz süzülüyor havada ya.
Allah kahretsin ya. Abi ben öleceğim. Ben öleceğim çok kötü.
Ben, Vural istiyorsan evdekileri, evdekileri çıkartma. Belki tutarsın orayı. Eğer hiç düzelmeyecekse.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
ee, Abdullah Ben aldım burayı, temiz şu an.
Tamam temizse geliyorum.
Hay ağzına sıçayım ya.
yüz metre. İnşallah sağdan yemeyiz.
Ya ben var ya ben sıçtım ya.
Five minutes later.
Aa düzeldim. Düzeldim geliyorum. Düzeldim geliyorum.
Tamam.
Oo yaptım. Yaptım. Suyun içine inip yerin altına inip hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Hemen onu da deneyeceğim. Allah'ım inşallah yapabilirim. Ne olur yapayım. Herhangi bir yerde mesela şuradan aşağıya atlayayım.
Ne olur. Yes! Ve başardık.
İleride zaten Uaz var. Ben Uaz'ı alacağım. Benzinim bitiyor çünkü.
Tamam, onun benzini az galiba.
Aynen, bunun benzini az. Yani çok değil ama yetişir, seni götürür yani istersen. İki tane var. Çağ, oğlum.
Burada, Var, var, Aşağıda var.
iyi. Yemin ederim kalbimiz temizdir bayağı. Tamam ben gidiyorum. Ben nereye giderim bilin? Ben... Patlamanın etkisi?
Lan?
Ne patlamanın etkisi?
What the f- Ne oldu lan?
Ne? Ne? Ne saçmalar be bu oyun.
Kanka oyun kafayı yedi vallahi ya.
Lan yok yok, red zone falan da yok kanka.
Hiçbir şey yok, gördüm ya, gördüm. Hedef
Yere mi atladım dedim. Yere mi atladım dedim. P U B G Mobile bizi oynuyor oyun halkı. O direkt oyun Aynen, şirket ya.
kazanmayalım diye.
Bizi oynuyor. P U B G Mobile'in direkt yapımcısı bizi oynuyor. Abicim kendine gel, ayağını denge al. Allah beni yaksın. Uçururum seni. Teker teker gelip hepinizi zıplatayım mı istiyorsunuz arkadaşlar yani? Bu mu olsun istiyorsun yani? Gelip herkesi zıplatayım mı yani orada?
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Ulan mermiler boşa gidiyor.
Önümde Ersin burada, botla bu. Bot Lan.
Hani? Nasıl?
Lan.
Bir dakika.
Bot kalmış. Vallahi bot kalmış.
Nasıl oluyor? Kanka botu birinci yapacağız hadi. Botu birinci yapacağız. Ölün lan. <laughs>
Ne istiyorsunuz lan siz benden?
Ölecek miyiz abi?
Aynen aynen. Botu birinci yapacağız. Gel buraya gel.
Delirttin lan beni.
Tam Yunus öl. Yunus hadi. Bir dakika ya, botun birinci olmasını izliyoruz şu an.
Hadi bot artık bir vuruşta.
Hadi bot. Helal lan.
Bot birinci oldu ya.
Bak lootluyor hala ha. Bot bir v dört aldı ya. Vallahi helal olsun. <laughs> Botu birinci yaptık.